Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah. Gördüğünüz üzere ben yine o rampanın tozunu yuttum. Niye? Paşamın, küçük sarı paşamın bugün toplantısı vardı. Öğretmenimizle tanıştık. Şöyle, öğretmenimiz geleli işte 2 hafta falan oldu herhalde. 2 hafta oldu ama dur oğlan çağırıyor. He? Deterjan. Deterjanı bitti, yetmedi. Aman bitti. Hah, dur. Hepsini harcama. Al. Araba yıkıyordu oğlan. Konuşma da konuşamadım, fark ettim mi? Kekemledim. Neyse, öğretmenimiz geleli 2 hafta falan oldu. Ondan sonra biz ona hiç daha tanışamadıydık bugüne kadar yani. Gittik tanıştık ama şöyle bir şey var. Öğretmenimiz de daha yeni. Mezun olmuş. Hani atanmadan değil de şöyle ücretli olarak gelmiş bize. Yani inşallah <laughs> sene sonuna kadar onunla artık gitmeyi temenni ediyorum diyeyim. Az önce ben niye konuşamadım kız? Aa, şey deterjanı da yetti başıma diyecektim de diyemedim. Ara sıra geliyorlar bana. Zaten ben sana bir şey diyeyim mi? Sabahtan böyle bir sinirle başladım. Niye dersen televizyon hani benim geçen böyle göz kırpıyordu ya. Şimdi yine aynı göz kırpıyor. Bir Müge Anlı'yı falan seyredebildim. Sabah işte 2 kere falan böyle bir göz kırpmaya başladıydı. Ondan sonra gene geldi. Ben onu birkaç sefer böyle şokladım. Fişi böyle hart diye çektim, hart diye taktım. Ama şimdi artık hiç göstermiyor. Yani böyle kıp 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 yine göz kırpıyor. Fişini çektim, ecuk dinlensin dedim hemen. Neyse. Bir de bu arada ne yaptım biliyor musun? Göstereyim sana. Dur. Hatta bak o dün hani demiştim ya şey diye. Durumu gördün mü? Dur, görmedim. Bak. Nihal Hanım hani birisi demişti bana kaynar suyla yap bütün turşularını daha güzel olur demişti dedim ya. Nihal Hanım da herhalde dedim oymuş bak. Gördün mü? Turşularımı kurdum çok şükür ama burada bırakmışım. Sana göstereceğim diye. Şimdi onları ben şuraya gölgeye alacağız. Ekbankın altına alacağım. Geçen yaptığım da orada. O nerede kız? Onu da göstereyim sana dur. Bayağı rengi dönmeye başladı kız bak. Gördük mü? Olmak üzere. Bak. Aa, bak bir de ne kadar yukarı çıkmış. Halbuki ben buna da sıkıştı duydum bak. Bir şey olmuş buna. Neyse sen şurada dur canım. Öyle işte turşularımı da kurdum. Şimdi bugün ne günlerden? Bugün salı. Yo bugün yo ha. Bugün salı, yarın çarşamba, ertesi günde perşembe, pazardan kapuska alacağım. Bir de böyle kornişon turşu alacağım. Hem de sarımsak almam lazım. Sarımsağım bitmiş, az bir şey kalmış. Sarımsak aldıktan sonra da o turşuları koyacağım inşallah bakalım. Şöyle benim ufak ufak şu kavanozlarım var.
Onları da nereden aldıydık biliyor musun? Bizim bu hani çalıştığı market vardı ya, Akbal. Orada böyle şey bizim usta salçaları falan kullanırdı. Aynı o şimdi gösterdiğim o büyük küçük kavanoz var ya. Onları kullanırdı, bize veriyordu onlara böyle. İstiyorduk onları mesela turşu murşu koyuyoruz, bir şeyler koyuyoruz. İyi ki de almışım. Birkaç tane daha var onlardan arkada. Onları da onlara koyacağım inşallah bakalım. Plastiği sevmeyen şey. Önceden böyle çok plastik kullanıyorduk. Mesela yana yana söyleyeyim hep böyle anlamlar falan hep böyle koca koca bidonlara koyuyorlardı. Nasıl tuttururmuş ki kız? Nasıl tuttururmuştu ki? Ne kadar güzel oluyordu biliyor musun? Ama ben onu ya bunlar da güzel oluyor da. Hani şimdi ben bunu ölçülü yapıyorum ama hiç ölçüsüz yapardı. Emme de bir güzel oldu sana anladım. Koca koca bir fıçılara kız turşu kurardı. Emme tutturdu işte. Garibim benim, Allah'ım nur içinde yatsın. Bunları kurdum işte gelince sabahleyin de o şeye gitmeden, o rampanın tozunu yutmadan evi bütün her yerini temizledim. Yani gözümü gördüğü her yeri, gözümü görmediği yerleri bıraktım. O ev işte toparladım bilmem ne. 12.45'te toplantı var. Eşim 12.30'da yemeğe geliyor. Ne yapalım dedi. Ben dedim yemekleri ısıtıverin, çayını da dedim demleyiverin. Ondan sonra masayı kuruverin. Sen dedim eve girersin ben çıkarım dedim. O geldi bir selamlaştık. Ondan sonra ben çıktım, o yemeğini yemiş. Sonra ben toplantıdayken gitmiş işte. Ona yaptığım çayı geldim şöyle bir bardağa kocaman çay içtim. Sonra işte hart diye televizyon fişini taktım, baktım göstermeyi öyle yani bugün birazcık keyfim bozuk, keyfim yok. Ne yapacağımdan da haberim yok. Aslında eşimin gelmesine biraz daha var. Acaba diyorum o zamana kadar diyorum şöyle gidip sağda etçik yürüsem mi ki? Onca yazda da yürümedi de kış geldi yürüyüşe mi başladın deme sakın. Yok şey fırsat yok inan ki. Neyse ben şimdi dediğim gibi bunları hallettim. Günün bu kısmında bunları yaptım. Ondan sonra ne yapacağımdan, günün devamında ne yapacağımdan benim de haberim yok. Dur bakalım. Senle birazdan seninle beraber ben de seyredeceğim, ben de göreceğim. Dur.
Şu şansımı bir kere daha deneyeyim. Dur bakayım şu fişini takalım. Bak mavi ışığı geldi tamam, bana da bak. Bak şimdi basıyorum. Hadi. Hadi beni şey etme. Hadi ne olsun. Akşam vakit geçmez sen yokken. Hadi yavrum benim. Dur kendim şöyle kenara alayım. Hadi bakayım. Yok şey. Yine göstermeyecek herhalde. Bak. Nasıl atsana? Aa, ha, şimdi yandı kapandı. Dur. Bir mavi ışık geldi. Zaten bu geliyor normalde de. Hadi kız. Bak. Bak kıpkıp ediyor şimdi bak görece bak göz kırpıyor baba. Resmen ben dalga geçecek şimdi görersin bak. Hadi. Bak gördün mü? Hop. Hop. Bak görüyor musun? Allah kahretmesin. Allah Allah. Kız şimdi de geldi ya bu. Tövbe tövbe tövbe. Neyse geldi ya ona bak sen.
Şimdi bak aklıma gelmişken sana bir şey soracağım. Ben bunu ta ne zaman biliyor musun? Ta ortaokulda ördüm. Bak ortaokula gidiyordum bunu ördüğümde. Şunu hatta geçen konuştuk da şeyle Fatma'yla konuştuk da onu dedi sakla dedi. Onu çocukların dedi bir tanesi de hediye verirsin dedi. Hani o zaman dedi ta senin çocuklar evlenene kadar dedi. Onlar dedi hani böyle daha dedi hani antika yerine geçer dedi. Bak. Görüyor musun? Bak ben bunu ta ortaokula giderken ördüm. Bu bildiğin yatak örtüsü. Dur bak sana gösterivereceğim.
Ne yapsam ki ben bunu acaba, hani böyle nasıl değerlendirebilirim başka? Kullanma da kullanmıyorum. Yatak örtüsü kız. Bana dedi ki bunu herkes sen bunu başaramazsın, sen bunu beceremezsin dediler ama becerdim. O zamandan belliymiş örgücü olacağımız bak. Bak kocaman görüyor musun? Bak desenlerine bak. Aha bak bu kadar. Kız tantel tantel bak. İnan ki tantel ipiyle ördüm kız. Şuna bak, ince ince işledim ben bunu. Ama hiçbir yerinde sarılık marılık hiçbir şey yok. Ama kullanamıyorum. Hani böyle yatağın üstü falan olmuyor. Bunun altına acaba fistomu geçirsem ne yapsam vallahi bilemedim kız. Eğer böyle hani aklında fikrinde böyle bir şey varsa, hani böyle şöyle yaparsın ya da böyle yaparsın diyebileceğin böyle bir şey varsa ya da senin de böyle var da değerlendirdiysen bana bir söyle ve bir akıl danışan sana kız. Vallahi ben bunu nasıl bir ya saklayayım mı? Hani çocuklardan birine mi verin? Allah nasip eder o günleri görersek. Baksana kız çok güzel değil mi? Şuna bak. Şurasına bir leke gelmiş, o çamaşır şeyden çıkar o. Adını deyiver. Çamaşır suyundan çıkar yani, temizleniyor. Ben bunu diyorum ki hani katlayıp katlayıp böyle hani naftalinleyip de koyuvereyim diyorum şeyin altına gene. Yatağın altına. Kız yazık günah, üzülüyorum da o kadar uğraştım. O yapamazsın diyenlerin gözüne soktum ben bunu. İnan ki baksana. Şuna bak ne kadar kocaman kız bu, böyle ör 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 baş olur mu? Ama ördüm bak, deseninin güzelliğine bak. Ne kadar güzel değil mi? Bana bir söyleyeyim kız, ben bunu ne yapayım, nasıl kullanayım ya? Esas bak fikrine ihtiyacım var. Yani ben bunu alıp işte ördüm kullanacağım diye ama inan ki bir kere tam üstüne attıysam yüzüme tükür. Hani böyle bir zaman sonra danteller manteller kullanılmadı ya. Ama sonradan da işte tekrar böyle hani kullanılmaya başladı diye de duyduydum. Hani böyle değerlendirilip artık eskiye dönüyor falan diye duyduydum. Bir bak diye şunu bunu ben ne yapayım kız? Vallahi yorumlarda yazı ve oldu mu? Kız üzülüyorum da o kadar çok emek verdim. İnsan ortaokula giderken şimdiki kızlara bakıyan da bizim çağımızdan şimdiki çağ çok farklı şey. Bardağı şuradan alıp şuraya koymayalı kız çoğu diyeyim yani bir kısmı diyeyim. Ama bak biz neler yapmışık görüyor musun? Bizim uşaklığımız başkaydı be. 80'ler 90'lar başkaydık biz be. Şimdi bacılarım bir baktım şöyle uzun zamandır bir tatlı yapmadım. Tart kabında tatlı yapacağım şimdi. <laughs> Valla aklıma esti öyle yapacağım artık. İnşallah olur bakalım. Daha önce yapmıştım ama bu sefer tutturabileceğimi bilmiyorum. 2 yumurtam var. 2,5 çay bardağı unum var. Çay bardaklarını zaten kirlettim. Bir daha onları kirletmeyeyim diye buna koydum. 1,5 çay bardağı, bak elime de un sürmüş. 1,5 çay bardağı toz şeker var. 1 çay bardağı süt, hamur kabartma tozu, vanilya birbirinden <laughs> bağımsız. Bir de burada kakaom var. 2 çorba kaşığı da kakao kullanacağım. Ben şimdi bunları normal kek hamuru haline getireyim. Her zamanki bildiğimiz yani keki nasıl yapıyoruz? İşte yumurtayı, şekeri böyle çırpıyoruz, köpürtüyoruz. Ondan sonra diğer malzemeler. Bunları hazırlayayım. Ondan sonra kek kabına boşaltalım. Sonra muhallebisini yapalım. Bak gerçekten güzel bir tatlı yapacağım bugün.
Hadi bakalım, kekimiz artık burada pişsin. Biz de artık ne yapalım? Muhallebisini hazırlayalım. İçine muhallebi dökeceğiz ya. Artık iş bunda.
Bacılarım, az önce bir sıkıntı oldu. Kız sıvı yağsız kek olur mu? Kafam gidik, bugün iyi değilim diyorum ya. Yağı unutmuşum ama yağı da ekledik yani sonuçta. Malzemeleri onlardı. Bak keki koydum. Burada da şimdi muhallebisini yapıyorum. Bak bunda eksik malzeme yok. Zaten 3 malzemesi var. 2 su bardağı süt koydum. 3 tepeleme olmayan çorba kaşığıyla un koydum. Bir de bir çay bardağı toz şeker koydum. Bu kadar. Gerçekten bu kadar. Burada bir şaşırma <laughs> şey yok. Bunu şimdi muhallebi olana kadar böyle çırpacağım. Sonra üstüne bir tane vanilya koyacağım. Sonra bir de şöyle tereyağı diyor ama tabii ki ben yine tereyağı almadım. Bir çorba kaşığı tereyağı koyacağım. Ama margarin koyacağım bunun içine. Ondan sonra kekin üstüne dökeceğiz. Ama kekin üzerine dökmeden önce de ne yapacağım biliyor musun? Normalde kadın bunu böyle yapmıyor da kekini ıslatacağım, böyle ıslak kek gibi olacak. Daha güzel olacak. Hele ben şu önce muhallebiyi bir halledeyim. Bunu <laughs> malzemeyi Allah'tan şey yapmadan, eksik meksik yedi olmadan söyleyeyim. Zaten 3 malzemede de eksik söylersem yüzüme tükürürsün. Neyse lafı da uzatmayayım. Bunu muhallebi haline getireyim. Kekin de o sırada pişsin. Ondan sonra artık kekiyle buluştururuz. Nasıl olmuş? Ama sana bir şey itiraf edeyim mi? Kek kalıba yapıştı. Bende kabahat yok. Bütün kabahat kalıpta. Ben üstüme düşeni yaptım, ha gördün. Ama ne yaptım biliyor musun? Bak birkaç yer şöyle kalıba yapıştı. Zor çıkardım orayı. O yüzden hiç ben buna şey dökmedim. Süt dökmedim. Baktım zaten şuraları hep parçalandı.
Dedim bir de ben buna şimdi süt dökersem bu hepten olur çorba. Böyle yaptım. Bak üzerine o muhallebiyi döktüm. Biraz da şöyle kakao serpiştirdim ama sen bunun üzerine şöyle daha farklı şeyler yapabilirsin. Mesela Hindistan cevizi koyarsın, işte Antep fıstığı koyarsın. Benim şu anda yapamadığım gibi sen buna süt eklersin, böyle ıslak tatlı gibi yaparsın. Daha güzel olur yani. Dediğim gibi bak göstereyim sana kalıp bak. Bak şu kalıbın bana yaptığını. Şuna başına. Görüyor musun? Şuraları bak <laughs> ya şey yapamamışım, oraları alamamışım. Olsun ama bak ben üstüne düşeni yaptım. Ha gördün. Bak ne kadar güzel koymuşum. Hamuru kabarmış. E niye yapışıyorsun? Ne yapayım, yapacak bir şey yok. Olsun, bundan iyisi can sağlığı.
Sen gördün mü ben şu kalıbın yaptığını? Kız yapışa kaldı, ayrılmadı ya. Zor ayırdım. Allah'tan öbür tarafları da o tarafı gibi yapışmamış. Yine bir şey benzedi bak göstereyim. Oğlan hemen kenarından tırtıkladı ya. <laughs> Olsun, ne yapalım, yine güzel oldu. Yani olur, yapılışı bu. Hani yapmak istersen yap, senin belki kalıbın yapıştırmıyordur. Zaten diyorum bak benim hep böyle şeyden şansım olmaz. Kekten şansım olmaz. Zaten bu davul normal keki pişirmez. Bir tarafını böyle şöyle tahta gibi yapar, bir tarafını böyle havaya çıkartıyor. Olmaz yani, kalıp zaten olmaz. Yani benim bu Karabük davulu kek pişirmeye arkadaşım. Bunu da güzel yapıyordu. Ya az yağladım ben bunu ama her tarafını yağladım, gördün. Yok anam yok, benim <laughs> kekten yana şansım yok. Neyse bugün de böyle bir kepaze olduk ama artık idare edivereceğim. Oğlan da babasını almaya gitti. Babası çarşıya indi. Ben ehliyeti o tayıyordu o. Ben ehliyeti alırken dünyada. 2000 kaçta 2001'de aldım ben ehliyeti. Benim oğlan 2006 doğumlu. Ben ehliyeti 2001'de almışım. Hala araba kullanamıyorum. Benim oğlan babasını almaya gidiyor. Hesabını yapar. Ne, yakında Rüzgar da kullanmaya başlar. Ben böyle kenarda artık böyle önce şoför koltuğuna oturamadım ya, yan tarafta oturuyordum, ön tarafta. Şimdi arka tarafa oturacağım. Ondan sonra hep arka tarafta kalacağım yani ön tarafa gidemeyeceğim. Neyse canım öyle yani, yap olmayınca olmuyor. Bir de sana bak hakikaten deyivereceğim. Hani dedim ya bu yatak örtüsünü nasıl yaptın? Kız bana bir akıl ver ne olsun. Valla öyle hani o kadar emeğim zayi olsun istemiyorum ya. Valla çok uğraştım kız. Bir de ortaokulda diyorum ya sana. Ortaokuldaydım işte. Bir de bir şey diyeceğim. Dün akşam bir tane bana sürekli böyle yorum yazan takipçimin Instagram'dan bir tane mesajını aldım. Kız bir duygulandım, bir mutlu oldum. Hatta eşime bile gösterdim. Abdullah dedim bak dedim bana Saadet bacım ne göndermiş dedim. Saadet bacım. Allah bin kere razı olsun bana böyle bir tane şey atmış. Post atmış. Böyle Instagram'da bir tane gönderi resim atmış. Ne var biliyor musun orada? Hani ben kansızım ya zaten hep diyordum ya öyle kansız değil yani. Normal kanım yok. Böyle bana şey atmış işte kan yapıcı şeylerde böyle bir tane şey var, resim var, onu atmış. Ay kız dedim ya Allah bin kere razı olsun dedim ona, hatta çok teşekkür ettim. Dedim ki yani gerçekten dedim, duygulandım dedim. Diyor ki onu görünce diyor hemen diyor sen aklıma geldin diyor. Ay Allah bin kere razı olsun. Kız böyle var ya düşünülmek, akıla gelmek hakikaten çok güzel.
Yani benim zaten takipçilerim bana hani hiç öyle kötü yorum yazmıyorlar. Artık hani böyle birbirimizi hani yavaş yavaş diyeyim ben gene. Yavaş yavaş tanıdığımızı düşünüyorum. Yani böyle kötü yorum da yapmıyorsunuz. Hele böyle hani Instagram'dan öyle mesajlar alınca hani böyle sen aklıma geldin deyip de insan daha bir başka oluyor. Gerçekten sevildiğini bilmek güzel yani. Allah hepinizden razı olsun. Ama dün akşam tabii o mesajı işte Saadet bacım attığı için çok mutlu oldum. Allah ondan da razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Vallahi bugün istedim sana şöyle cirlop gibi böyle kalıp gibi bir tane işte kek yapayım işte tatlılı falan. Hatta böyle dedim ya sana onun şeysine kekine ben böyle süt dökecektim. 2 çay bardağı kadar işte bir su bardağı kadar bir ıslak kek yapacaktım. Bir de onu döksem herhalde bu hepten böyle çorba gibi olurdu. Zaten kenara böyle dağıldı parçalandı ya. Ah sen hala bak gözüm önünde o şeyde duruyor, lavabonun içinde duruyor. Islattım da onu biraz yumuşasın diye sihirime zıttıma gidiyor. Neyse. Kendinize dikkat edin. Hakkınızı helal edin. Benden bugünlük de bu kadar. Bu arada televizyon hala aynı stabil. İçeride Esra Erol orada bir tane şeyle savaşı ya. Bir tane o şeyle adamla. Garıyı şey yapmış herhalde kadını. Karı ne kız? Kadını şey yapmış, aldatmış falan böyle bir dünya iş olmuş başına. Orada adamla savaşıyor Esra Erol. Televizyon stabil yani. Ben bitti demeden bitmez. Ben bitti de istersem onu 10 kere 20 kere açıp kapatırım ama olur. Dememe bakma, birkaç gün sonra bunu alır diye gibi geliyor. Neyse canlarım. Hadi benden bugünlük de bu kadar olsun. Kendine dikkat et. Hakkını helal et. Benden yana hakkın varsa 1000 kere helal olsun. İnşallah yarın gene böyle bu saatlerde, akşam saatlerinde görüşmek üzere diyelim. Hayırlı gecelerin olsun, hayırlı akşamların olsun. Huzurlu, mutlu şeylerin olsun, masaların olsun diyecektim ama bir de kapatmadan bir şey daha diyeceğim. Ay çok uzattım ama. Şaziye Kulen. Bak ben bunu kaç günden beri unutuyorum. Şimdi aklıma geldi. Şaziye Kulen diye bir tane ablam var. O da işte benim gibi böyle vloglar falan çekiyor. Rica etti. Ne olursun dedi hani ya ne olursun demedi de hani rica etti. Benim de dedi bir ismim dedi geçirir misin dedi. Onun da böyle hani bir bakarsınız sayfasına, beğenirseniz onu da böyle takip ediverirsiniz. Çünkü saatine biz mesela saat dolduruyoruz ya. Bir de böyle hani abone, belli bir abone ulaşmamız lazım. 1000 tane abone olmayınca 4000 izlenme saatinde doldurmayınca kanallarımız açılmıyor. Onun da böyle saati de olmak üzere az bir şeysi kalmış. Böyle 1000 abonesi olmasa da çok az bir şey kalmış. Onu da böyle eğer canınız hani gönlünüzden koparsa onu da gidip böyle bir nasıl diyeyim size abone oluverirseniz böyle bir bakarsınız videolarına hoşuna giderseniz yani bir bakıverirsiniz, oldu mu söyleyiver. Çünkü kaç gündür unutuyordum valla, mahcup oldum kadına da. Neyse canlarım, bunu da söylemiş oldum, artık kapatayım, laf biraz uzadı. Hadi görüşürüz, kendinize dikkat edin, benden bugünlük bu kadar. Bay bay, Allah'a emanet.